Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri vahlul ugdeten min lisani yefkahu kavli. Rabbi kad ateyteni minel mulki ve allemteni min te'vilil ahadith. Rabbi zidni ilmen ve fehmen ve elhikni bis salihin. Bizleri bugün de bir araya getiren Rabbime binlerce kez hamd ediyor. Efendimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve selleme salat ve selam ediyor. En son Bakara suresinin 137. ayet-i kerimesinde kalmıştık. Rabbi Zülcelal buyuruyordu ki: "Fe in amenu", iman ederse nasıl? Bi misli ma amentum bi. Sizin ona inandığınız gibi eğer onlar da inanırlarsa. Acayip bir şey. Rabbim bizi örnek gösteriyor. Şunlar gibi inanın diyor. Eğer şunlar gibi bir inansanız, daha önce ilk sohbetlerimizde, ilk geldiğim zaman şu ayeti anlatmıştım. Ve izâ qîle lehum âminû, iman edin. Nasıl? Kemâ âmenen nâs. Şu insanlar gibi. Sahabe Efendimiz örnek gösteriyordu. Şu insanlar gibi iman edin. Acaba bugün bizi örnek gösterebilirler mi abi? Örnek gösterebilir miyiz? Yani bir adam Müslüman olacağım dediği zaman, ya kardeş kitap okudum ama pek bir şey anlamadım, şöyle bana canlısını göster dese, göğsümüzü gere gere gel kardeş, o adama beni örnek göster, ben de ne gördüyse yapsın aynısını diyebilir miyiz? O zaman vallahi temsil problemimiz var. O zaman yani senin pazarlamacın senin firmanı temsil eder. Efendim senin tahsildarın hal ve hareketleriyle parayı tahsil etmeye gittiği zaman seni temsil eder. Ağır konuşursa mesela yapma oğlum. Onlar bizim yılların müşterimiz. 30 yıllık müşterimiz öyle 2 gün parayı geciktirdi diye bu kadar ağır konuşaman. Hemen kulağını çeken onun. Temsil problemi yapma. Biz böyle bir firma değiliz. Biz hemen 2 gün ödeme yapmayanın 3. gün ümüğüne çöküp de kötü laf konuşacak, efendim ağır laflar edecek adamlar değiliz biz, yapma. Bizi temsil ediyorsun sen dersin. Rabbim de siz beni temsil ediyorsunuz ya. Biraz sonra sıbgat Allah diyecek. Allah'ın boyasıyla siz boyanmış bir adamsınız diyecek.
O zaman biz elimizden geldiğince örnek bir mümin olmak için Remzi abi gayret sarf etmek zorundayız. Örnek biz göstermemiz lazım. Yani çocuğumuz bizi harfi harfine eğer taklit ettiğinde ortaya kötü bir ürün çıkacaksa o zaman bizde problem var. Çocuğum bana baksın hocam. Keşke benim aynım olsun ya. Aynım. Benim kopyam olsun diyebiliyorsak eğer, bundan gocunmuyorsak eğer, o zaman elhamdülillah iyi yolda gidiyoruz demektir. Devamında diyordu ki Rabbi Zülcelal onlara işte bunlar gibi iman edin deyince karşı taraf ya iyi de kema amene süfeha, şu akılsızlar gibi mi inanacağız biz? Süfeha akıl yok, kafa gidik. Onların cepheden bakınca biz hakikaten akılsızız. Gavur gözüyle bakınca. Gavur gözüyle baktığı zaman bizim yaptığımız işleri akıl almaz. Niye? Ya işin en yoğun zamanı işi bırakıyor, namaza duruyor. Oğlum namazın ne acelesi var? Sabah evden çıkmadan kılabildiğin kadar kıl. Akşam eve var istediğin kadar kıl. Elinden alan mı var? Öğlen vakti işi niye bırakıyorsun sen yavrum ya? İkindi niye bırakıp da namaz diyorsun? Yok abi. Bizim bu namazın vakti bu saat. Başka saat olmaz. Öğlen namazımı 1 ile 3 arası. İkindi namazım 3 ile 5.30 arası. Ötesi yok. Ötesi yok. Bu vakitlerde kılmak zorundayım. İşte bu adama göre akılsız. Gavur gözüyle. Ya gavur gözüyle baktığın zaman yazın açık havada güneşin altında çalışan bir adamın 18 saat oruç tutması akıllıca bir iş mi? Biz iman deriz buna. O ya amma akılsız adam der. Git Şubat'ta istediğin kadar tut. Elinden alan var. Niye ille bu ayı tutuyorsun? Bizimki iman. Onlara göre akılsızlık. Ya da para, zekat, infak. Adam Ramazan gelmiş 500 milyar dağıtıyor. Ulan oğlum bu adam manyak lan. 500 milyar dağıttı öyle mi? İnanmam abi. Çünkü ben geçen bir ürün alacaktım. 10 kuruş için kavga ettik, vermedi lan. 10 kuruş. 10 kuruşu pazarlık edip de vermeyen bir adam 500 milyarı nasıl dağıtır oğlum? Akıl yok lan bunda. Ha, ticaret yaparken 10 kuruş için pazarlık yaparız. Vermeyiz, ticarettir o. Ama infaka geldi mi 500 bin lirayı hiç gözünü kırpmadan verir. Niye? Çünkü o 500 bin lira kendi hesabına yazıyor ahirette.
İşte bize göre iman, karşı tarafa göre akılsızlık. Onun için diyorlardı enü'minu kema amene süfâ. Biz bu akılsızlar gibi mi inanacağız ya? Onlar öyle der, biz deriz ki iman. İşte her kim iman ettiyse Rabbi Zülcelal diyor ki fekad ihtedev, kurtulur. Kim iman ederse, kim Allah derse, kim peygamber derse, kim öldükten sonra hesap vereceğim, ona göre davranmam lazım derse biz buna iman deriz ve sonra fekad ihtedev, o kurtulmuş olur, doğru yolu bulmuş olur, sırat-ı müstakime ermiş olur. Alimin bir tanesi sahabe efendimiz anlatıyor ve diyordu ki siz sahabeyi görseydiniz bunlar aklını kaybetmişlerdiniz. Sahabeyi görseydiniz bunlar aklını kaybetmişlerdiniz. Ya öyle ya, malını, mülkünü, neyi var neyi yok hepsini vermiş. Çocuklarına ne bıraktın diye soran Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme ne diyordu? Ayhan abi, Allah'ı ve Resulünü bıraktım diyor ya. Ulan Allah'ı Resulünü mü yiyecek senin bu çocuklar? Allah'ın Resulü'nün evinde mi oturacak? Niye bir şey bırakmadın? İşte diyor sen bu adamı görünce, sen Hazreti Ebu Bekirleri, sen Hazreti Ömer'lerin bu tavrını görünce bunlarda akıl yok abi ya. İnsan çoluk çocuğunu bu kadar mı düşünmez dersin. Onlar da diyor seni görselerdi ya bunlar da mı Müslüman acaba? Bunlar da mı Müslüman? Biz Müslümandık, inandık, iman ettik. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bunlar da mı bizim gibi Müslüman acaba diye hayret ederlerdi diyor. Aramızda bu kadar fark var. Ama inanıyoruz, samimiyetimiz var. Bir eski vaazlardan dinlediğim bir vaaz vardı. Abdullah Büyük Hocam'dan Kapı Camisi'ndeki o hararetli vaazlardan duyduydum. Kaynağını falan bilmem. Sadece alıntı olsun diye söylüyorum. Diyordu ki Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem sahabe efendimize siz Bilal abi 10 emirden 9'unu yapsanız birini terk etseniz azap olursunuz. Öyle zaman gelecek ki benim ümmetimden 10 emirden 9'unu yapamayacaklar. Bir tanesini sımsıkı sarılacaklar ama samimiyetlerini ortaya koyacaklar. Onlar o samimiyetler neticesi kazanacaklar diyor. Ha kaynağını bilmediğimden dolayı hadis de diyemiyorum ama böyle bir söz dinlediydim Kapıcamızdaki Abdullah Büyük Hocam'ın vaazından. Kendisine güvenirim, asla asla olmayacak bir şey de herhalde söylemezdi diye de inanıyorum. Ama işte biz samimiyetimizi ortaya koyarsak inşallah o zaman kazanacağız. Bir de bunun tersi efendim.
Bir şey diyen mi oldu? Tamam. Olur ya, bir uyarı olur, bir ikaz olur, bir rica olur, öldümdür. Fe in tevellev, kim de yüz çevirirse, iman ederse kurtulur. Dünyada kurtulur, ahirette kurtulur. Kim de iman etmezse fe innemâ hum fî şikâk. Onlar da diyor çekişme içindedirler. Onlar diyor ayrışma içerisindedirler. Ayrışırlar. Neyle ayrışırlar biliyor musunuz? İman edenlerle ayrışırlar. İman edenlerle bir tarafa, onlar bir tarafa. Ama enteresandır. Bu ayrılıkçı adamlar hep bizi ayrılıkçı olarak lanse ederler, bir de enteresan. Hem ayrımcılık yaparlar, hem bizi ötelerler, hem bir de şimdi ya televizyonda özgürlük istiyoruz diye bugünlerde bir şeyler çıktı Mustafa abi. Ya dedim bu cibilliyetin bir tanesine çağırsan. Oğlum özgürlük dediği şey yani ne istiyorsun sen onu söyle bana. Ne istiyorsun lan? Cibilliyetsizliğin her türlüsünü yapıyorsun. İçkinin her türlüsünü içiyorsun. Yani sana dur diyen yok. Ya ben Rabbimin emirlerini böyle açık göğsümü aça aça bağıra bağıra söyleyemiyorum ya. Yani tesettürsüz birisine varıp da ya bacım Allah rızası için Allah'ın emridir tesettüre bürün diyebiliyor muyum ben? Benim özgürlüğüm yok ya. Ama onlar herkese sövüyor, bir de özgürlük isteriz diyorlar. Acayip değil mi ya? Her şeyi yapıyorlar, daha da özgürlük isteriz diyor. Biz de gerçekten özgür müyüz? İstediğimizi söyleyebiliyor muyuz? Göğsümüzü gere gere söyleyemiyorum. Göğsümüzü gere gere söyleyemediğimiz halde yine de diyoruz ki ne var, çok şükür elhamdülillah. Çünkü biz çok daha kötü günleri gördük. Zor günleri görünce biz bugünlere elhamdülillah diyoruz. Şimdi bugünlerde bir video paylaştım. Şimdi onu anlatacağım inşallah. Dış kapıdan girerken sayaçtaki yazıyı okuyan oldu mu? Girerken bir şey yazdı. Ne diyorsun ona, pano mu? Panoda bir hadis yazdım. Okuyan oldu mu? Olmadı mı? Vallahi boşa para vermişsin ona. Tüh. <laughs> He? Ya ben okuyayım da ben de Cuma'da o hadisi paylaşacağım. En azından girerken okurlarsa aşinalık olsun dediydim ya. Neyse ben anlatayım. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki bir kimse dilinden istiğfarı düşürmezse, estağfurullahel azim ve etûbü ileyh, dilinden bunu düşürmezse, ama bu şu demek değil, yani günah işleyip işleyip de estağfurullah değil.
İstiğfarlı, tevbeli bir hayatı olursa, bir günaha bulaşacağı zaman estağfurullah lazım. Önünden minetekli, açık saçık, ahlaksız bir kız geçiyor. Dönüp bakmadı, estağfurullah lazım dedi. Yani böyle bir estağfurullahlı bir hayat yaşarsa, dilini istiğfara alıştırırsa Allah diyor ona her darlıkta bir kolaylık yolu açar. Her darlıkta. Yaşadığımız bugünler darlık mı var? Var ya, sonuna da darlık var. Yani dün şurada bir arkadaştaydım. Son bir ay içerisinde aldığımız ürün 1 lira 100 liradan 195 liraya çıktı diyor. Hakikaten bir darlık var. Ama bu darlığın çözümünü Peygamberimiz diyor ki estağfurullah lazim ve etûbüllah diye çözüyor. Başka? Sıkıştığınız zaman, bunaldığınız zaman diyor size Allah bir kurtuluş yolu açacak ve sizi ummadığınız yerden rızıklandıracak. Ummadığınız yerden rızıklandıracak. Yusuf el-Kandehlevi var. Hindistanlı bir Müslüman. Alim, hadisçi ve fakih, fıkıhçı. Hakikaten bir de Hindistanlı Müslümanlar üzerinde de tesir olan birisi. 1960'ında vefat etti. Bizim kitaplıkta var mı? Yok. Hayatü's Sahabe diye 4 ciltlik bir kitabı var. Biz öğrenciliğimizden beri okuyor okuyor bitiremedik elhamdülillah. O kadar zevkle okuruz. Bunun yazarı ülkede bir ekonomik kriz olur. Etrafındaki cemaati derler ki efendim biz eylem başlatacağız, ayaklanacağız. Bu kadar pahalılığa biz rıza göstermeyiz. Çocuklar der, bakın Allah katında eşyalar ve insanlar terazinin iki kefesi gibidir. Allah katında eşyalar ve insanlar terazinin kefesi gibidir. Eğer insan ağırlaşırsa, ağırlaşması diyor salih amelle olur, ağırlaşması imanla olur. İmanı artarsa, salih ameli çoğalırsa Allah katında değeri artar, kefe aşağı doğru basar, eşya diyor hafifler, değersizleşir ve ucuzlar. Bu diyor Allah'ın kuralıdır. Olur ki hasbelkader kul Allah'tan uzaklaşır, peygamberden uzaklaşır, imandan uzaklaşır, efendime söyleyeyim salih amelden uzaklaşırsa Allah katında neyle değer bulacaksın? Allah katında değerin kaybolmaya başladı mı senin diyor terazinin kefesinde hafiflersin. Ondan sonra diyor eşya ağırlaşır, eşya pahalanır. Eşya pahalanır. Bununla alakalı da ayet-i kerimeler söylüyor. Onu rastgele söylemiyor. Mesela Maide suresinin 66. ayet-i kerimesi. وَلَوْ اَنَّهُمْ eğer اَقَامُ tevrate eğer Tevrat'a uysalardı, vel İncil, İncil'e uysalardı. İnsanlık tarihiyle beraber bir süreç anlatıyor Rabbim.
Hazreti Musa Aleyhisselam döneminde Tevrat'a uysalardı, Hazreti İsa Aleyhisselam döneminde İncil'e uysalardı, sonra ve ma unzile ileyhim, size indirilen yani kitaba, Kur'an'a uysalardı, min Rabbihim, Rableri tarafından le ekelu yerlerdi, min fevkihim, üstlerinden yerlerdi ve min tahti erculihim, ve ayaklarının altından yerlerdi. Yani diyor her taraftan nimet üzerlerine yağdıkça yağardı. Hem alttan yağardı hem üstten yağardı. Başka bir ayet-i kerime Araf suresi. Velev enne ehlül kura, o memleketin halkı amenu iman etselerdi ve tekav ve takva sahibi olup işlerini Allah'ın dediği gibi yapsalardı, lefetahna açardık aleyhim üzerine berekatin, bereketler mines semai vel arz, semanın ve arzın bereketlerini üzerine açardık. İman etseler ve salih amel işleyip takva sahibi olsalardı. Hemen bir ayet daha. O da Talak suresinde. Ve men yettekillah, kim takva sahibi olursa yec'al lehu mahraca, ona biz mutlaka bir çıkış yolu gösteririz. Kim takva sahibi olursa mutlaka ona çıkış yolu gösteririz. Bu ekonomik olur, bu evli hanımla alakalı olur, bu çocuğunla alakalı olur, işverenle işçi arasında olur, işçiyle işveren arasında olur. Darlık mı var, sıkıntı mı var, bunalım mı var? İşte diyor öyle bir zamanda eğer sen takva sahibi olursan, ya Allah var, ahiret var, ben böyle davranmamam gerekir dersen, Allah diyor o zaman sana mutlaka lehu mahraca, bir çıkış yolu. Çıkış yolu, mutlaka bir kolaylık. Devamında ve yerzukhu, rızıklandır, min haythu la yahtesib. Hiç hesabında olmayan yerden Allah seni rızıklandırırdı. Hiç diyor aklına hayaline gelmeyecek yerlerden sana rızık yağar. Ya pek çok esnaftan duyuyorum. Hocam 10 yıl önce bir batak verdim. 10 yıl sonra biz unuttuk, gittik. Adam çıktı geldi, işini düzeltmiş. Ahiret bilinci varmış adamda. Kardeş o zaman telefonunu da açmadım, senden de kaçtım. Yani kaçtım senden, yoktu. Şimdi durumumu düzelttim, seninle helalleşmeye geldim, borç ödemeye geldim dedi. Vallahi bulunmuş para gibi oldu bana diyor. Hepiniz yaşamışsınızdır bunu. Gözden çıkarttığınız, Allah diyor ki ummadığınız yerden sizi rızıklandırırım. Ama biz takva sahibi olursak. Biz bugün kendimizde hiçbir değişiklik istemiyoruz. Ya namazı İsmail kardeş çala kalem bir kılalım, üç kılmayalım. Çocuklarımızla alakalı din ikinci, üçüncü plana düşsün. Hanımımızın tesettürü hiç umurumuzda olmasın. Arkadaşlar ön taraf bomboş, buyurun.
Orada yıldınız. Evet, biz kendimize hiçbir fedakarlık yapmadan her şey düzelsin istiyoruz. Rabbim diyor ki iman ve salih amel, bu ikisini sağlamlaştırın, bak göreceksiniz diyor. Ben sizin önünüzü açacağım inşallah. Ya sahabe efendimizin önü böyle açılmadı mı? Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin Bedir Savaşı'ndaki duasını bir hatırlayın. Diyordu ki Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem, Ya Rabbi eğer şu insanları helak edersen korkarım sana ibadet edecek, sana iman edecek kul kalmayacak. O kadar aciziz şu anda, naçar kaldık. O kadar dardık ama bir tevekkül, bir tevekkül Rabbi Zülcelal önlerini açtı mı? O gün yok olmayla karşı karşıya olan sahabe efendilerimiz daha sonra ya çok kısa dönemde Hazreti Ömer döneminde Arap dünyasında ulaşmadıkları yer kalmadı. Sen takva sahibi olursan, sen Allah dersen, Allah diyor ki ummadığın yerden seni rızıklandırır ve ben senin önünü açarım, haberin olsun, seni rahat ettiririm ha. Ayrıştırırlar, ayrıştıranlar var. Biz onları bir kenara bırakacağız. Onlarla çok fazla oyalanıp da kendimiz meşgul etmenin gereği yok. Toplumda ne kadar çok ayrıştırıcı var. Feseyekfikehumullah. Rabbim diyor ki onlara karşı sana ben yeterim. Bütün dünya birleşse sen bana teslim olursan, sen benim istediğim gibi kul olursan feseyekfikehumullah. Ben hepsine yeterim. Ya Allah'ın gücü karşısında dünyadaki insanların gücü ne olabilir? Ebabil kuşları o günkü en dev orduyu, o devasa fillerin olan orduyu talan etmedi. Yerilmiş ekin yaprağı gibi yaptık diyor. Serile kaldılar yere. Eğer Rabbim isterse bugün dünyanın en dev güçleri biziz diyenler, istediğimizi istediğimiz an yerle yeksan ederiz diyenler Rabbim bir saniyede yerle yeksan edebilir arkadaşlar. Bugün var, yarın Karun gibi yok olup gidebilirler ama biz iyi bir mümin olursak. Sıbgatallah. Gelin Allah'ın boyasıyla boyanın. Başka şey bırakın. Allah'ın boyasıyla boyanın. Allah'ın boyası ne? Muammer kardeş, yeşil Allah'ın boyası değil mi? Hani yeşil hep bize yakıştırırlar ya, yeşil sermaye bilmem ne. Yeşil. Ya yeşil de Allah'ın, kırmızı da Allah'ın, mavi de Allah'ın. İnsanlar önce bir ırklara ayırmışlar. Renk diye, renk, siyahi, beyaz. Rabbim diyor ki takva, kabul etmem. Hepiniz bir anneden bir babadansınız. Arkadaşlar bak burada boşluklar var. Hepiniz bir anneden bir babadansınız. Hiçbirimizin ayrımı yok. O zaman sıbgat Allah ne? Allah'ın boyası. Allah'ın boyası şu. İman boyası. Hepinizin iş yerlerinde elbiseler var değil mi?
Selman, bütün firmalar kendine elbise yaptırıyor değil mi? Önüne marka vuruyor, arkasına marka vuruyor. Niye? Benim elemanım belli olsun diye. Şimdi senin elemanın insanların çokça olduğu bir yerde herkesin tepki çekeceği bir davranışı yapar mı? Üzerinde o elbise varken. Yani mesela diyelim ki bugünkü taciz en fazla tepki çeken olay o. Herkesin itiraz edeceği, herkesin ortak olarak tepki vereceği bir konu. Senin firmanın elbisesini giymiş, gitmiş çarşının ortasında kadınlara taciz yapıyor. Ona laf ediyor, öbürü elle işaret yapıyor filan. Sen ne yaparsın? Şşt, bir dakika. Bir, yapmaman lazım. İki, benim tişörtümle, benim elbisemle hiç yapmaman lazım. Oğlum manyak mısın sen ya? Allah diyor ki ben size İslam elbisesini giydirdim. Sen artık Müslümansın. Hani bize derlerdi ki sizin cübbe beyaz, sizin sarık beyaz. Başkası her işi yapar. Bir şey olmaz. Sizinki en ufak bir sinek konsa bellidir. Dikkatli olun derlerdi ya. O İmam Hatip'te bize söylenen bir söz. Genel itibariyle bütün Müslümanlara söylenen bir söz. Müslümanın elbisesi beyazdır. En küçük bir lekeyi belli eder. Sen Allah boyasıyla boyanmışsın. Daha da istediğin gibi hareket edemezsin. İstediğin gibi hareket edemezsin. Ve men ehsenu minallahi sıbga. Allah'ın boyasından daha güzel bir boya olabilir mi ya? Allah'ın sana koymuş olduğu o elbiseden, o isimden daha güzel bir isim, o elbiseden daha güzel bir elbise olabilir mi? Dünyada bile insanlar birisine renk verdi mi oradan bir rant doğuyor. Yani bir apartmanınız var, binanız var, cephenin bir tanesi kör cephe. Tuvalet banyoların olduğu cepheler olur ya. Geldi dedi ki ya sizin bu cepheye ben reklam versem, sizin binayı da mantolama yaptırsam, köşeye de arkada Selman Boya diye yazdırsam olur mu? Vallahi kafadan 100 bin lira yıllardan beri bomboş duruyordu, olmaz mı ya? Bak benim boyamla boyandın, hemen kâr ettin 100 bin lira. 100 bin lira kâr ettin. Allah diyor ki ya sen benim boyamla boyandın mı? Ben sana ne 100 bin lirası? Sana cennet vereceğim. Sana diyor cennet vereceğim. Yeter ki sen benim boyamla bir boyan. Ve nahnu lehu abidun. Evet biz o boyanın bir gereği olarak ve nahnu lehu abidun. Allah'a kul oluruz. Allah'a kulluk yaparız inşallah. Bunların dertleri esasında rengin kendisiyle de değil ha. Bize yeşil diyenlerin ya da zencilere siyah diyenlerin, zenci diyenlerin derdi birebir renk değil. Bize yeşil rengi uygun görüp de bunlar yeşil sermaye deyip bir zamanlar Müslümanların tüm ticaretini durdurmaya çalışanlar Paris sokaklarını yeşile boyadılar. Hiç kimse ağzını açmadı. Kerim, aynı şey bizim Konya Belediyesi yapsaydı şeriatçılar derlerdi. Ya da bir parti vardı. Ne partisiydi öyle renkle alakalı?
Almanya'da Yeşiller Partisi var ya. Yeşiller Partisi var. Hiç kimse onlara şeriatçı falan demiyor. Hani renkti Alaaddin abi? Ha, o zaman dert renk değil. Dert şu. İnananları bir kenara ayıracağız. Onları korkutacağız, tırsıtacağız. Belki birisi dönüverecek. Nasıl dönecek? Bizim renksizler çıkacak. Renksiz. Ya abi hiç renk vermedin sen de. Hiç renk vermedin. Ya neme lazım, yarın devran döner de bunlara işim düşer. Şimdi çok renk vermeye bakma abi. Şöyle ortada gidiyoruz. En tehlikeli adamlar renksiz adamlar. Müslüman renksiz olmaz. Müslümanın bir rengi olur. İman rengi. Bütün Müslümanlar kardeşimdir. Bütün inkar edenler de muhatabımdır. Anlatmak zorundayım. Onlara tebliğ etmek zorundayım. Onlara da dua etmek zorundayım. Ya Rabbi bunlara da hidayet verdi. Bir taraf kardeşim, bir taraf rakibim ama tarafıma çekmeye çalıştığım insanlar. Ondan dolayı ben arada böyle alabuluz bir renkle geçinip giden bir adam modeli çizemez Müslüman. Ona sahabe efendimiz ne diyordu? Münafık diyordu ya. Münafık diyordu. Rengi belli olmayan, her tarafa doğru şey yapan, meyleden insanlara. Biz Müslümanız ve Allah'ın izniyle bir rengimiz var. Rengimizde hiç kimseye vermeyiz inşallah. Çünkü ve nahnu lehu abidun. Biz Allah'a ibadet eden, Allah'a kulluk yapan insanlarız. Rengimiz belli. Kul etuhaccunena fillahi ve huve rabbuna ve rabbukum. Siz Allah hakkında tartışıyor musunuz? Yani Rabbimizin İsrailoğullarından sonra Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemi göndermesiyle alakalı bir tartışmadan bahsediyor. Ya Allah diyor kime yetki verirse versin, sana ne? Bunu tartışmak sana mı düştü? Sana mı düştü? Sizin de Rabbiniz, bizim de Rabbimiz bir Allah'tır diyor. Yani ey İsrailoğulları, size peygamber gönderirken de Rabbim Allah'tı. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemi gönderirken de Rabbim Allah. Velena Hüseyin abi, velena e'malukum velena e'maluna ve lekum e'malukum. Sizin ameliniz size, bizim amelimiz bize diyor. Hadi eyvallah, herkes yoluna kardeş. Sen gavurluğuna devam et. Yapabildiğin kadar gavurluk yap. Biz de kulluk yapacağız. Bakalım Rabbim hangimize kefil, hangimiz kazanç çıkacağız. Biz çift taraflı, çift dünyalı bir hayata talip olmuşuz. Biz her zaman kazanacağız Allah'ın izniyle. Niye? Dünyada kaybetmiş olsak bile diyeceğiz ki ahirette kazandık ya. Dünyada kaybetsek ahirette kazandık. Çünkü imanımız var, inancımız var inşallah. Rabbim imanına sımsıkı sarılan salih amellerle de destekleyen kullardan eylesin bizi. Ve ahiru davahum enilhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.